Arkadaşlar bugün harika bir etkinliğe katılacağız. Birazdan burada İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu gelecek ve ihtiyaç sahibi öğrencilere dağıtacağı 40.000 tane tabletin sunumunu yapacak. Ve bu sunumda tabii ki ne istiyoruz? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızla beraber bir kutu açılışı yapmak istiyoruz. Çünkü burada dağıtılan tabletlerin özellikleri neler? Bunu merak ediyoruz ve bunu bir belediye başkanıyla yapmak zannediyorum bir ilk olacak. O nedenle heyecanlıyız. Dilerseniz şimdi gelin etkinliği beraber takip edelim.
Başlangıcını yapacağımız 40 bin tabletin aslında yarısı Wi-Fi sistemiyle, yarısı da SIM kart sistemiyle çalışacak. Peki kimlere yapılacak? Tabii ki ihtiyacı olan ailelere, sosyal incelemesi net olarak yapılmış, tespiti yapılmış ailelere. Amacımız burada toplumda fırsat eşitliğini canlı tutabilmek. 40 bin tabletimizin dağıtımları bugün itibariyle başlıyor. Tabii bu bir süreç. Mart sonu, Nisan başlarında tümüyle bu dağıtımı da bitirmiş olacağız. Hayırlı olsun. İlk paketlemeyi de ben yapayım. Yani koruyucu kılıfı da var.
Başkanım, daha önce hiçbir kutu açılış videosu yaptınız mı?
Yapmadım vallahi.
Yapmadık.
<laughs>
İlk defa yapacağız. Öğrencilere seçtiğimiz bu tablet çok detaylı testlerden sonra karar verildi.
Doğru.
O kriterler neydi başkanım?
Birincisi benim özellikle sorduğum şey, niye bu ebat? Bu konuyu araştırmışlar. Çocukların ve gençlerin özellikle bu ebattan dersi iyi dinleyebileceği, okuyabileceği bir ebat olduğunu ifade ettiler.
Daha büyük, doğru.
Bir nevi en minimum şartlara uygun bu ebat olacağına karar verdiler. Birinci konu o. Bazı yerler var, koşullar Wi-Fi ile çözüme uygun. Bazı yerler var, tek imkanı bir SIM kartla olabiliyor. Alımlarımızın yarısını Wi-Fi sistemli tablet, diğer yarısını da SIM kartla çalışabilecek tablet şeklinde tercih yaptılar.
Bu arada kutuyu açalım isterseniz. Kutu açılışını yaparken neye dikkat ediyoruz Sayın Başkanım? İşte kutu içerisinde neler var ona dikkat ediyoruz. Şarj aleti. Artık telefonlarda bazen şarj aleti çıkmamaya başladı.
Öyle mi?
Bizim kutunun içerisinde var diye tahmin ediyorum.
Dur bakalım. Beraber analiz edeceğiz. <laughs> Yoksa kulak çekeriz ha dermişiz.
Bu arada siz de çok iyi bir tablet kullanıcısısınız.
Vallahi en sıkı cihazım o. Evet, doğru konumlandık değil mi?
Doğru.
Tabii, evet.
Doğru.
Güzel.
Tablet burada.
Burada.
Android işletim sistemi.
Şarjımız nerede? Ha, tamam.
<laughs> Başkanım çok teşekkür ederiz.
Neyse, şarjımız da burada.
Olduk.
Bu arada koruyucu şeyini de içinde veriyoruz.
Aa, kılıfı da vardı.
Evet.
Ondan haberim yoktu.
Koruyucu kılıfını da veriyoruz. Evet, daha dayanıklı olsun. Çocuklar, gençler düşürebilirler. Ben de bolca düşürüyorum bu arada.
Bir yerli marka seçilmiş.
Zaten birçok konuda öyle bir öncelik oluşturmaya çalışıyoruz. Yani yerli bir marka olması hangi konu olursa olsun. Ama tabii bu bir teknoloji, bir şey. Yani evrenselde olabiliyor ama önceliğimiz yerli markalar.
Başkanım sizi bulmuşken iki tane kısa sorum var. Bunlardan bir tanesi Teknofest yeniden İstanbul'da yapılacak. Destekleyecek misiniz?
Niçin Desteklemeyelim ki? Daha önce destekledik. Kapımızı çalarlarsa seve seve destekleriz. Çalmazlarsa da biz de çalarız kapılarını, sorun değil.
Son olarak Sayın Başkanım, uzay programı açıklandı. Siz de gökyüzüne ilgi duyan çocuklara çok destek verdiniz. Uzay programı ile ilgili ne söylemek istersiniz?
Bunları konuşmak güzel ama daha da önemlisi yapabilmekte. Bununla ilgili süreçleri toparlayabilmekte, tamamlayabilmekte. Biz aklın ve bilimin olduğu her yerde varız. Ama unutmayalım ki aklı ve bilimi yüceltecek olan bu işe inanmış gençleri doğru bir sistemle yetiştirebilmekte. Burada da en önemli şey özgür gençler yetiştirmek. Özgürlüğün olmadığı yerde bilimle yan yana asla duramaz hiç kimse. Bu noktada gençlerimizin şu anda yaşadığı sorunların da çözümüne, Boğaziçi'li gençlerimizin de yaşadığı sorunların da çözümüne, işte bu da başka bir türlü sorun. Bütün bu sorunlara çözüm üretmek önemli. Bunlar oldukça merak edilmesin ki doğru zamanda, doğru noktada uzayla ilgili çalışmalarda en doğru yerde dururuz. Uzayla ilgili çalışmalar sadece aya ayak basmak değil, çok şey içeriyor. Uzayda yaşam, uzayda tarım, uzayda bir takım başka araştırmalar. O konuda her zaman aklın ve bilimin olduğu her yerde alkışlarız, destekleriz.
Öğrenci arkadaşlarımıza destek olduğunuz için çok teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bize çok önemli bilgiler verdi. Çok sempatik birisi. Zaten bu kutu açılışında da bize eşlik ediyor olması ve bu nezaketinden dolayı da teşekkür ediyoruz kendisine. Öğrencilere destek vereceği bu tablet nedir? Gelin isterseniz bakalım. Tabletin genel özelliklerine bakacak olursak Vestel'in üretmiş olduğu bir tablet, Android işletim sistemi var. 2 GHz 4 çekirdekli bir işlemcisi mevcut. 10.1 inçlik IPS ekran var. Bu ekranın çözünürlüğü 800 x 1280 piksel, yani HD bir ekran olduğunu söyleyebiliriz. 4 GB'lık dahili bir belleği var. Bununla beraber 64 GB'da dahili hafızası var. 2 megapiksel ön tarafta, 5 megapiksel de arka tarafta iki tane kamerası mevcut. 5000 mAh batarya kapasitesine sahip, kutu içerisinden çıkan şarj aletiyle de hızlı bir şekilde şarj edebiliyoruz. Bu arada eğer dahili hafıza yeterli gelmezse microSD kart yuvasıyla beraber bu hafıza daha da artırılabiliyor. Kablosuz bağlantı konusunda tabii ki Wi-Fi destekliyor. Bazı modellerde de sim kartı eklenebiliyor. Bluetooth 5.0 desteğinin de olduğunu söylemiş olayım. Bu arada şarj yuvası hangi tip şarj yuvası? Hemen şurada göstermiş olayım. Type-C girişiyle beraber hızlı bir şekilde şarj oluyor veya buradaki verileri bir başka ortama aktarırken yine hızlı bir şekilde verileri transfer edebiliyorsunuz. Geldik videonun sonuna. Benim için de bir ilk oldu. Sayın Ekrem İmamoğlu ile beraber bir tabletin kutu açılışını gerçekleştirmiş olduk. Ama aynı zamanda bu tablet çok kıymetli. Sebebi şu, uzaktan eğitime girmek isteyip de imkanı olmayan öğrenci kardeşlerimize verilecek olan 40.000 tane tablet. Bu arada söylemeyi unuttum ama şu arkamdaki kutuların içerisinde tabletler var arkadaşlar. Ta buradan başlıyor.
Ve şöyle devam ediyor. Buradaki tabletlerin seçimi konusunda da oldukça hassas davranılmış. Gerçekten ihtiyaç sahibi olan kişiler tespit edilmiş ve onlara adreslerine teslim edilecek bunlar. Biz de bu etkinliği yerinde takip ederek ShiftDelete.net izleyicilerine olan biteni aktarmak istedik. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bununla beraber bu tabletler hakkında ve etkinlik hakkında yorumlarınızı aşağı yazabilirsiniz sevgili dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.